Eski Orhanlı Belediye Başkanı Cemil Ekşi, Arslan Ariç'in hazırlayıp sunduğu Sansürsüz Bakış programına konuk oluyor. Gazeteciler soracak, Cemil Ekşi yanıtlayacak. Merak edilen tüm sorular bu programda yanıt bulacak. Kent otuz dört gazetesi sahibi Vural Dağtekin, Maltepe Olay gazetesi sahibi Ahmet Tükek, Tuzla Turkuaz gazetesi sahibi Oğuzhan Bayrak soracak, Cemil Ekşi yanıtlayacak. Bu program kaçmaz. Sansürsüz Bakış, Cuma saat yirmi ikide Vizyon Türk'te.